Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Emanet dizisi videosuyla birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar, bugün sizlerle Emanet dizisi setinden yeni bölüme özel olan güzel görüntülerimizi, setten ekipten gelen eğlenceli set paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Umarım hazırladığımız güzel karelerden oluşan videomuzu siz de beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşçakalın.